Pasta diyorlar. Bunlar çok eski kuşlar. 14 yaşında.
Maşallah. Bak.
Anne nerede görmüyorum.
Gel burada burada bak bak. Yanaşabilirsin.
Koş koş koş.
Bak burada da var iki tane.
Siz nasıl tatlısınız maşallah.
Anne iki tane var, iki tane.
Evet anne.
Yabancı olunca biliyorlar.
Hmm.
Burada da var ya. Burada da kapıda çeker. Bunları çıkarmıyor bak.
Maşallah şunlara. Ali abi sen bayağı zevklisin ha.
Bende her renk var. Gel küçüklerden göstereyim sana. Dur bak gel. Gel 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 gel.
Hayır.
Gel dede.
Hayır.
Gel.
Hadi.
Korkma korkma, o bir şey yapmaz.
Annesi babası hangisi dedi?
Bak geliyor babası. Şu var ya bak şimdi.
Bana kızmış. Yavrularına bakıyorum diye.
Bunlar 15 günlük.
Ha, maşallah.
15 günde bu kadar oldu. Yemlerini veriyorum ya sürekli. Bakmasak büyümez.
Hı hı. Öyle her şey öyle, her türlü canlı.
He. Mamaları var. Mama veririm sabah.
Ha.
Buğday mısır.
Mısır.
Kırılmış mısır atıyorum içine. Buğday başkasını verdik mi hastalanıyor. Değil mi kuşlar?
Satışını yapıyor musun abi?
He?
Satış.
Tamam canım, yemlerini alıyorum tamam. Yani yemlerini karşılığında iki tane veriyorum.
O kadar.
Her ay.
He.
O kendilerini işte böyle şey yapıyorum. İlgileniyorum. Yem karşılığı veriyorum kuşçuya. O da bana yem veriyor. Ben hobi olarak işte vakit geçiriyorum. Kahve alışkanlığımız yok.
Ali abi çok seviyor kuşları.
Anne. Anne benim nerede bir?
Bunlar pasta diyorlar. Bunlar çok eski kuşlar. 14 yaşında o kuş.
Hmm. Aa. Maşallah.
Hı?
Yavrusu var mı?
Var yukarıda yumurtladılar. Eşiyle yatıyor yukarıda bak ta yukarıda en yukarıda.
Hmm. Evet, buradayım.
Hı.
Bu yatan
Onun eşi. Bunun eşi işte.
dişi mi bu, erkek mi?
Bu kırmızı çili diyorlar.
Bu erkek mi olan?
Bu erkek.
Değil mi erkek?
Bu
Aa, çok güzel.
Bunlardan kalmadı artık kimse de kolay kolay bulamaz. Kendi gibi bir yavru alabilse.
Anne.
Hmm.
Anne. Öyle geldi.
Gördün mü?
Kaç tane yavrusu var?
İki tane çıkarttılar önce.
Ha.
İkişer ikişer.
Ne kadar da oluyor bunların şey süreci? Ne diyeyim?
Yumurta.
Yumurta süreci.
Vallahi onlar işte yumurta yemi çok yedikleri zaman oluyor. 15, 2 ayda bir yumurtlarlar.
Hmm.
2 ayda bir yumurtlar. Bu yavrular bu hale geldikten sonra yumurtlamaya başlıyorlar işte.